Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi gördüm.
Ne güzel, ne güzel. Merhaba arkadaşlar.
Belediye başkanlığı dönemindeki çalışmalarınızı da biliyoruz. Bu bizi ziyaret etmenizin nezaket şeyi bizim için çok değerliydi. Ben çok memnun oldum. Öncelikle onu söyleyeyim.
Bu toplu sözleşme Türkiye'deki hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütün belediye başkanlarına örnek olması gereken bir toplu sözleşmedir. Ve sevgili başkan bu toplu sözleşmeyle aynen benim geçmişte işte yaptığımı yaptı ve dedi ki çalışan arkadaşların yüzü gülerse üretimi daha çok artırırız. Çalışan arkadaşlar evinde mutlu olursa buraya daha rahat bir şekilde gelebilir ve çalışma saatini de sevgiye dayalı olarak yaptı. Zorunlu saate göre yapmadı. 8 saat, 10 saat, 9 saat demedi. Dedi ki 7 saat olsun. Güzel bir şekilde çalışın, mutlu bir şekilde çalışın. Ama belediyeye geldiğiniz zaman Dersim halkıyla hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütünleşin. Dersim Belediye Başkanımızın Sayın Maçoğlu'nun almış olduğu kararlar toplumun lehinedir.
Eyvallah.
Toplumda sevgi üzerine dünyalar kurdu. Sayın Maçoğlu'nu bütün belediye başkanlarının örnek almasını arzu ediyorum.
Sözleşmeyle ilgili söylemleriniz, bakış açınız bizim için çok büyük bir şey, çok değerli. Katılıyorum. Tarım meselesi bu ülkenin geleceğin güvenlik sorunu olacak. Dünyadaki birçok ülkenin geleceğinin güvenlik sorunu olacak. Çünkü tohumlar artık kendi üretim alanlarında kendi toprağın tohumu olmuyor artık. Bir ektiğinizde bir daha ekemiyorsunuz, bir daha almak zorunda kalıyorsunuz. Onun için bunların hepsini bir enerji gibi, bir başka bir şey gibi karşımıza çıkacak. O gelecekle ilgili kaygılar artıyor. Yani gıda bir kaygı olmaya başladı artık. Onun için bizlere düşen, yerel yönetimlere düşen bu. Siz Sayın Genel Başkanlara, siyasi partilere düşen yerel yönetimlerin gücünün etkin kılınması, yerel yönetimler gerçekten de evrensel bir anlayış haline getirilmesi. Özellikle uluslararası gelişmiş ülkelerin çok büyük bölümünde hakikaten yerel yönetimler yetkin ve etkin.
Evet.
Ama maalesef Türkiye bu değil.
Demokrasinin
Sizlere yani hani isteğimiz yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, bu coğrafyada kayyumların bir daha olmaması, kayyum atanan belediyelerin halkın seçtiği meselesi üzerine bakılması ve onların irade olarak görülmesi bizim en büyük isteğimiz ve talebimiz.
İnşallah, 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 inşallah.